Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bu dersimizde üçgenlerin kenar açı bağıntılarını anlatacağız. Yani kısaca üçgenin kenarları ile açıları arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Hazırsan dersimiz başlıyor. Bu dersi iki madde halinde göstereceğim arkadaşlar size. Birinci maddemiz geliyor. Bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur diyor. Gel istersen bunu bir üçgen üstünde gösterelim. Verilmiş bir üçgen ve açılar arasındaki bağıntı verilmiş. En büyük açı A açısı olarak verilmiş. Kural ne diyor? Büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. O halde A açısı eğer en büyük açıysa onun tam karşısında bulunan A kenarı da en büyük kenar olmak zorunda. Ardından B açısı geliyor arkadaşlar. B açısı biliyorsun ki burası. O halde ikinci en büyük kenarımız hangisi? B kenarı. Bunu da yazdım. Ardından kim gelecek tabii ki? C kenarı gelecek. Tamam mıdır? Kurala bu kadar basit. O zaman gel bunu örnek üstünde de görelim. İşte karşında en temel en basit örnek. Verilenlere göre üçgenin kenar uzunluklarını sıralayınız. Ne diyordu kuralımız? Büyük açı karşısında büyük kenar var. O zaman benim ilk yapmam gereken en büyük ya da en küçük açıyı tespit etmek. altmış var, yetmiş var. Ne yapıyorum? Üçgenin iç açıları hemen bir toplayalım bakalım ne gelecek. altmış yetmiş daha arkadaşlar yüz otuz yaptı. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksendi. yüz otuzu çıkardım. elli derece geldi. Peki bu elli derece neresi? İşte buradaki B açısı arkadaşlar elli derece olması gerekiyor. Tamam, artık bütün açılar belli. En büyük açımız hangisi? C açısı. O halde C kenarı en büyük kenardır. Devam ediyorum. elli var, altmış var. İkinci en büyük kim? altmış. Onun karşısındaki kenar kim? A kenarı. O halde ikinci en büyük kenarım A. Geriye kim kaldı arkadaşlar? elli derecenin baktığı B kenarı kaldı. Ne kadar kolay olduğunu gördün. Gel sonraki örneğe geçelim. Sıradaki örneğimiz gayet güzel bir örnek. Şekilde verilenlere göre mutlak A eksi B artı mutlak C eksi B'nin eşiti nedir diyor. Şimdi bizim bu mutlaklı ifadeleri çözebilmemiz için ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar A B C arasındaki sıralamayı bulmak. Peki bunu nereden bulacağız? Az önce öğrendiğimiz kuraldan. seksen var, kırk var. seksen ile kırkı topladım arkadaşlar. Ne yaptı? yüz yirmi yaptı. Üçgenin iç açılarını yüz seksen yaptığı için yüz yirmiyi çıkarttık. Gelen ifade arkadaşlar ne olacaktır? altmış olacaktır. Gittim altmış dereceyi de yerine yazdım. Peki buradaki ifadeye baktığımda en büyük kenar acaba hangisi? En büyük kenar en büyük açının baktığıdır. O halde seksen kime bakıyor? C'ye bakıyor. En büyük kenarımız C kenarıymış. Ardından altmışın baktığı kim var? A var. O halde en küçük kenar kimdir? B kenarıdır. Peki bu verilenlere göre mutlak A eksi B Artı C eksi B'yi bulmaya çalışacağım. A eksi B'yi bulmaya başlayalım arkadaşlar. A B'den daha büyük olduğuna göre buradaki ifadenin içi kesinlikle nedir? Pozitiftir. Bakın A yerine B yerine hangi sayıyı verirsen ver içerisi pozitif olacaktır. Mutlak değerli ifadenin içerisi pozitifse dışarı aynen çıkar. Yani ne görüyorsam onu yazdım. Tamam mıdır? Aradaki işlemimiz artı. Bir sıkıntı yok buraya kadar. Geldik C eksi B'nin değerine arkadaşlar. C eksi B'nin değerine bakıyorum buradan. C en büyük kenar. Daha sonra B kenarı geliyor. O halde çok güzel. Buranın da içi yine mutlak değerden dolayı ne olacaktır? Pozitif olacaktır. İçerisi pozitif olduğu için dışarı nasıl çıkmasını bekliyoruz? Aynen. Ne yazacağım? C eksi B yazacağım. Peki artık işlemleri yapalım. A var. Artı C var. İki tane de eksi ne var arkadaşlar? B var. İşte bu işlemin sonucu da buymuş. Tamam mıdır? O zaman geçelim sıradakine. İki tane üçgen taban tabana oturtturulmuş. Verilenlere göre en uzun kenar hangisidir diyor. Arkadaşlar önce senin açıları bulman gerekiyordu değil mi? O halde burada yetmiş var, burada altmış var. Hemen topluyorum yetmişte altmış arkadaşlar. Ne yaptı? yüz otuz yaptı. yüz seksenden de yüz otuzu çıkarttım. Gelmesi gereken açı elli derece. Gittim elli dereceyi yerine yapıştırdım. Aşağıdaki üçgene bakıyorsun. Bakın seksen beş var. Burada bir elli var. Topladık ne yaptı? yüz otuz beş yaptı. yüz seksenden de yüz otuz beşi çıkarttık. Elde ettiğimiz derece kırk beş derece. kırk beş dereceyi de gittim yerine yazdım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. İki tane üçgen olduğu için bu üçgeni ayrı ayrı inceliyorum. O halde gelin buradaki üçgene bir, şuradaki üçgene ikinci üçgen diyelim. Birinci üçgen için sıralamayı yapacağım. En uzun kenar hangisi olması gerekiyor? En büyük açının karşısındaki kenar. Yani A C kenarı olması gerekiyor. Bakın yetmişin karşısındaki kenar. Sonra kim gelmesi gerekiyor? D C kenarı gelmesi gerekiyor. O halde D C'yi yazdım. Ardından en kısa kenar birinci üçgenimiz için kimmiş? A D kenarıymış. Hocam bunları yazdık. Tamam, geçelim o zaman ikinci üçgene. Gel ikinci üçgene bakıyoruz. İkinci üçgende en uzun kenar seksen beş derecenin baktığı hangisi olması gerekiyor? B C kenarı olması gerekiyor. Bakın bunu yazdık. Ardından ellinin baktığı hangi kenar var? A B kenarı var. Bunu da yazdım. Ve son olarak geriye kim kaldı arkadaşlar? A C kenarı kaldı. Gördüğünüz gibi iki tane burada eşitsizlik elde ettik. Buradaki sıralamaya bakarak dikkat ederseniz ikisi için ortak olan kim var? A C var. A C burada en küçük, diğer üçgende en büyük üç, e, kenar. Peki burada sıralamayı yazmaya çalışırsak aralarında en büyük kenarın B C olduğu, arkasından A B kenarının geldiği, onun arkasından A C kenarının geldiği gözüküyor. Bakın A C'yi burada en küçük yazdım ama burada en büyük olduğu için hala sıralama devam ediyor. Arkasından D C, arkasından da hangi kenar geldi? A D kenarı geldi. Peki buraya bakarak soru neydi? En uzun kenar. En uzun kenar hangisidir? Burasıdır. En uzun kenar. Peki en kısayı sorsaydı arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan sıralamadan en kısa kenarı da tespit edebiliyorum. En uzun kenarımız B C kenarı, yani şuradaki kenarımızmış.
Seri şekilde soru çözümüne devam ediyorum. Yine iki üçgen birbirine yapıştırılmış. Verilenlere göre en kısa ve en uzun kenarları bulmamızı istiyor. Ne yapıyorduk? Hemen iç açıları buluyorduk. seksen var, elli beş var. Daha bir önceki soruda yaptığımız gibi burası ne yaptı? yüz otuz beş yaptı. Geriye hangi açı kalır? kırk beş derece kalır arkadaşlar. Yazdım. kırk var, kırk beş var. Toplamları ne yaptı? seksen beş yaptı. yüz seksenden çıkarttım. Geriye ne kaldı arkadaşlar? doksan beş derece kaldı. Ne yapıyorduk? İki tane üçgen var. O halde birinci üçgen diyorduk, ikinci üçgen diyorduk. Birinci üçgende gelin sıralamayı yazmaya çalışalım. Birinci üçgende en uzun kenar seksen derecenin baktığı C kenarıdır. Yazdım hocam. Geldik elli beşin baktığı A kenarı ikinci kenar ve en kısa kenarımız birinci üçgenimiz için B kenarıymış. Yazdık. Hemen indik ikinci üçgenimize. Yazalım ikinci üçgenimiz için. En uzun kenar doksan beşin baktığı E kenarıdır. Arkasından kırk beşin baktığı D kenarıdır. Ve en son en kısa kenarımız bu üçgen için kimdir? C'dir. Peki yine az önce yaptığımız gibi ikisi için ortakları tespit ediyoruz. Kimlerdir? C'lerdir. Peki bu C'lere bakarak en büyük kenarın E olduğu, arkasından D, sonra C. Hemen birinci üçgene geçtim bakın buradan. A ve arkasından da B'nin geldiği gözüküyor. Peki buradaki en uzun kenar hangisidir arkadaşlar? E kenarıdır. Peki en kısa kenar hangisidir? Tabii ki B kenarıdır. İşte aradığımız cevaba ulaştık. Bakalım üçgen sayısını arttırdığımızda sorunun çözümü değişiyor mu? Hemen ne yapıyorduk? Üçgenin iç açılarında belli olmayan yerleri tespit ediyorduk. Öncelikle şuradan başlayalım arkadaşlar. yetmiş iki var, elli altı var. Ne yapalım? Hemen yetmiş iki ile elli altıyı topladım arkadaşlar. Gelen cevap yüz yirmi sekiz. yüz seksenden de yüz yirmi sekizi çıkarıyorum arkadaşlarım. Ne geldi? elli iki. Demek ki buradaki açımız elli iki dereceymiş. Onu yazdık yerine. Aşağıdaki üçgene geçtim. elli beş ve kırk iki var. elli beşte kırk ikiyi topluyorum. doksan yedi geldi. yüz seksenden de doksan yediyi çıkarıyorum arkadaşım. Ne kaldı geriye? seksen üç kaldı. Gittim seksen üçü de yerine yapıştırdım. Sıra geldi son üçgene. yetmiş ikimiz var. otuz beşimiz var. Topladık bunu. yüz yedi geldi. yüz seksenden de yüz yediyi çıkaracağız. Gelen cevap buradan ne olacaktır? yetmiş üç. Gittim yetmiş üçü de yerine yazdım. Ne yapıyorduk? Hemen üçgenleri numaralandırıyorduk. bir numaralı, iki numaralı ve üç numaralı üçgen. bir numaralı üçgenden başlayalım arkadaşlar. En uzun kenar yetmiş ikinin baktığı C kenarı olması gerekiyor. Büyüktür dedim. Arkasından elli altının baktığı B kenarı geldi. O da büyüktür dedim. elli ikinin baktığı A kenarı. Şimdi geçtim ikinci üçgenim arkadaşım. İkinci üçgenimde kim var en büyük? seksen üç var. O halde en uzun kenar burada E'dir. Arkasından elli beşin baktığı D kenarıdır. Ondan sonra da gelecek olan kırk ikinin karşısında bulunan C kenarıdır. Son olarak üçüncü üçgenime geldim. Üçüncü üçgenimde yetmiş üçün baktığı arkadaşlar kim var?
G kenarı var. G'den sonra yetmiş ikinin baktığı F kenarı ve arkasından da otuz beşin baktığı E kenarı var. Tüm bunları inceledikten sonra hepsi için, daha doğrusu ikişerli ikişerli ortaklarını bulalım. Bakın birinci ve ikinci üçgen için ortaklar C. E, ikinci ve üçüncü üçgenler için ortaklar kimdir? E'dir. Peki buradan sonucu nasıl yazılacak? E buradaki en küçük, buradaki en büyük olduğuna göre buradan başlayalım. G en büyük kenarmış arkadaşlar. Arkasından F geliyor. F'den sonra E geliyor. Peki E'den daha küçük olan kim var? D var. D'den daha küçük olan var. C var. C'den daha küçük olan B ve en son olarak A var arkadaşlar. Bize en uzun ve en kısa kenarı sorduğu için en uzun kenarımız G kenarıdır. En kısa kenarımız ise A kenarıdır. Tamam mı? O zaman geçelim bölümün son sorusuna. Bölümün son sorusuna geçmeden önce bir hatırlatma yapalım. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen abone ol tuşuna basıyorsun ve beğendiysen bu videoyu aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutma. Teşekkür ettim, devam ettim. Verilenlere göre üçgenin kenar uzunluklarını sıralayınız diyor. Ne yapıyorduk? Önce açıları tespit ediyorduk. seksen var, otuz var. Ne yaptı arkadaşlar toplamı? yüz on yaptı. yüz seksenden geriye ne kaldı? yetmiş kaldı. yetmişi yerine koydum. yetmiş var, elli var. Ne yaptı arkadaşlar? yüz yirmi yaptı. yüz yirmiden geriye ne kalması gerekiyor? altmış kalması gerekiyor. Ne yapıyorduk? Hemen üçgenleri numaralandırıyorduk. Al sana bir, al sana iki. Birinci üçgenle başlayalım arkadaşlar. seksenin karşısında, yani seksen en büyük olduğu için seksenin karşısındaki kenarında en büyük olması lazım. yetmiş derece ikinci en büyük açımız olduğu için onun karşısındaki A kenarı ikinci büyük kenar ve son olarak otuzun karşısında kimi görüyorum? B'yi görüyorum. Geldim ikinci üçgenimin çözümünü, çözüm kısmına. En büyük dereceli açım yetmiş. O halde en büyük olan D kenarı, arkasından altmış yani C kenarı, onun arkasından da elli yani E kenarı geliyor arkadaşlar. Ne yapıyordum? Ortak olan kenarları belirliyordum ve artık soruyu bitirme zamanı. En büyük kenar gördüğünüz gibi D, arkasından C, onun arkasından E, E'den sonra A ve en son olarak B geliyor. Kenar uzunluklarının tamamını istiyor sıralanmış halini. Al sana sıralanmış hali. Üçgenler dördüncü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Açı kenar bağıntılarının ikinci bölümü yani üçgenler beşinci bölümde görüşürüz.
Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.